Merhaba yarenler, merhaba sevgili dostlarım. Yine harika bir Free Fire videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Bizi sorarsanız biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bugün Mustafa ile birlikteyiz arkadaşlar. Seyrek videolarımıza bir tane daha ekleyeceğiz. Evet, maalesef çok fazla video çekemiyoruz ama elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar oyuna inanılmaz şeyler gelmiş. O kadar mükemmel şeyler gelmiş ki, doğru mu?
Doğru.
Hangisini alacağını şaşırıyor adam. Bunu alsanı bir türlü. Şuraya geçiyorum. Mıh.
Çok güzelmiş abi.
Bu alınmış neyse. Katana'ya bayıldım. Atölyeye çok sevdim. Silah yalan oldu. Zalım gece eder. Bunu aldık herhalde. Bu da çok güzel ha. Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Elmas otomatik gibi kıyafet. Kıyafet gibi kıyafet. Ben beğendim. Bunu almış mıyız?
Jordan.
Almamışız. yetmiş beş lira şeyimiz var. Biz şundan başlayalım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce de ne yapmamız gerektiğini çok iyi biliyorsun ama ben yine hatırlatmak istedim.
Like atıp abone olmayı.
Evet, like atın, yorum yapın, abone olun. İşte kafanıza göre baba takılın. Mustafa bence bunun, Mustafa şunu beğendi, altı artı üçü. Ben de bunu beğendim ama şu daha güzel ya. Melek diyorsan işte melek bu kardeş lan. Melek bu ya. Melek bu. This is angel. Neymiş?
Melek.
Angel. Neyse bir şansımızı deneyelim. sekiz tane şeyimiz varmış. Bakalım belki bize şablon verir. Evrim taşımız var. Şablona ihtiyacımız var. Onu biliyor oyun ve ondan vermeyecek. Onu da biliyor. iki üç canı. Bir üst babo.
Evrim taşına ihtiyacımız yok ya.
Puh. Şu teklilerimizi çevirek abi. Dur Mastika kardeş. Severim seni Mastika. Bir yanı işte bu.
Yes.
Yes, yes, yes. Baba ben bu işi biliyorum baba ya. Bir daha çevir abi. Ver bir şey daha oradan. Şab- bir şablon daha rica edebilir miyim? Teşekkür ederim. Şablon lan o ne o? Kafa veriyor, boş kafa. Şablon musun annem? Evrim taşı geldi.
Bize boş kafa mı diyorsun sen?
Mama geldi. Olsun. Mustafa çıkmayacak da zorlayacağım ya. Ben biliyorum ya. O bir de başta şablonu verdiyse arkası hadi bir yan evlat.
Ya baba elmas, elmas, elmas verdim mi zaten her şey çıkıyor.
İki yan evlat. Dört aşağısı evlat. İşte geldi ya.
Yes.
Bu da ikincisi.
Devam edelim.
Oo, wow. Rahat rahat bir şeyler mi yapıyoruz? Kolay mı alacağız acaba bunu? Annem. Mustafa üçüncü zor. Ben sana söyleyeyim kardeş. Belki like atarlarsa like'çıların sebebi bastır lan like'ı. Bastırın like acı. İki yanı. Dört yanı vermedi. Niye? Like atmadılar. Hadi arkadaşlar bu da şu anda abone ol butonuna bedava olan, ücretsiz bedava olan abone ol butonuna tıklayan kardeşlerim için.
Ekmek arası yiyenler.
Hadi geldik abi. Aldık mı? Bence geldi. Aa geldi.
Ah be.
Abone mi olmadılar acaba? Like de olur ha. İki, bir aşağısı annem. Bir yan annem. Yok.
Olsun.
Kardeşim sen bize dalga mı geçiyorsun?
Ne yapıyorduk biz önceden? Büyü yapıyorduk. Ne diyorduk?
Katarina Katarina diyordum.
Atarina Katarina. Ben onu tutarina. O şablonu elime alina ve elmasları harcamina. <laughs> Bok gibi oldu. Bak Garena, eğer vallahi gene şiir okurum sana eğer vermezsen o bana şablonu. Şablon oğlum. Vallahi şablon istiyorum.
Bak diğerine ben basayım ya.
La hey ve hey vermedi. Şimdi bir dakika Mustafa'cığım. Hesap kitap zamanı. Bir diğer teknik çevirmemiz lazım.
Azazil abi taktiği.
Az az abi. Aa o da vardır ha. Bir daha geldi. İşte bu. Bu. Taktik baba. Ucuza. Mustafa sen diyorsun ki git şunu al. Doğru mu?
Evet.
Abi sanki şey daha güzel ya.
Bence bu daha güzel.
Beyaz daha güzel ya.
Arkasından şeyler falan fışkırıyor bak, altınlar falan çok güzel bu.
Fışkırsın kardeş. Hadi aldık, kabul ettik abi. Bir hayırlı olsun. Ho alırım. Ho. Evet.
Elmas kalmadı.
Kalmasın. Elmas yoksa şerefimiz var kardeş.
Aga be.
Burada çıktık. Geri girdik. Otomat jetonu. Bu ne diyor? Şablonu yok. Şablonu yok.
Var iki tane.
Bunun iki de şablonu var. Zaten iki tane birinde bizde var. <laughs>
Ya iki bin like atmamışlar baba.
Atmamışlar değil mi evlat? Şu neymiş abi? Belki bunu alırız abi. Belki bak bu da güzelmiş ha. Altın. Altın belki sevmem. Pek sevmem ya. Biz erkekler altın zaten şeydir yani arkadaşlar biliyorsunuz. Hoş değildir erkeğin altın takması ama oyun işte oyun olduğu için alıyor. Ver bir tane ver bari. Onu ver. Onu bana yap. Bir tane verdi. Bize beş tane lazım Hacı Mustafa.
Bana para ver.
Bize beş tane lazım Hacı Mustafa.
Bilmez.
Hop verir verir verir. Şimdi iki tane birden verecek bak seyret seyret. Babayı gör şimdi. Şu bir. Bak. Nereden biliyorum sor.
Nereden biliyor?
Salladım. O iki, üç. Bir tane kaldı. Dört olduk değil mi?
Nasıl bir...
Dört olduk. Bize lazım bir adet. Mecbur vereceksin annem. Boş geçemezsin yani. Doğru mu?
Bak geç gittim bunlara.
Ah bekle. Heyecanı orada. Kaç tane verdi acaba? Bir tane verdi. Başka verdi mi?
Ne yapıyorsunuz?
Ben
Video çekiyoruz kızım. Barzo diyor.
Ben bir basabilir miyim?
Basma olayı bitti. Alma olayına geçtik kızım. Evet arkadaşlar bir de üstüne ne aldık? Altın duvar. Vay. Yılan yap kendini kardeşim.
Aslanlar.
Bunun kartal kafalısı olsa daha iyi olurdu bence.
harbi.
Bu da bitti annem. Ne vardı?
Yumruk.
Evolution Yumrukoviski.
Baba ben bir...
Elmas Sıfıroski.
Biz para kalmamaz ki. <laughs>
Bir dakika.
Bu silahı aldık mıydı? Almış mıstık. Bence bunu çevirek ya.
Ya baba kız kıyafeti bence alın.
Olsun ama şansımızı yükselttik belki. En azından
Şimdi ah çıktı, gördün mü? <laughs>
çıkmadı ki. Gerçi böyle boktan şeyler bana çabuk çıkar. Beğenmediklerim çabuk çıkıyor. Beğensem çıkmıyor.
Aa bak çıktı.
Beğenmiyorum çıkıyor. Beğeniyorum çıkmıyor. Doğru mu efendi?
Doğru.
Doğru mu hanımefendi?
Doğru. Baba ver.
Bizim mikrofon sesi kısık galiba. Azıcık açak şöyle.
Baba ver devrim taşı çıkartayım sana iyisi.
Ne evrim taşı oğlum?
Bir işe yarasın.
Burada evrim taşı ne gezer lan?
Var baba.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Hani nerede evrim taşı?
Var var baba, ver basayım.
Küp oğlum o küp küp küp. Sen de basacaksın evlat. Zaten ver al, sarı bir şey geldi orada.
Ben de.
Sarı sarı kimin yarı en güzeli benim sarı.
Gitti.
Bas Hatice Hanım. Abone Allah.
Kafama basayım mı?
Yok kızım, parmağınla bas. Allah parmağı bas diye vermiş. Kafayı bak diye vermiş.
Bu.
Sarı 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 çiçek hepsi yalan oyun gerçek. Boş duruyor. Hadi Mustafa.
Ya baba ver. Benim totem de var zaten.
Hadi hadi.
Ekmek arası ekmek arası küp yiyenler için.
Hadi totem. Ekmek arası küp yiyenler için.
Çıkmayacak.
Çıkmayınca da dayak yiyenler için. Sarı çiçek, sarı sarı, sarı sarı, sarı. Çıkmadı.
Çıkmadı.
Niye çıkmadı? Olsun. Böyle kalsın bu. Zaten yirmi altı saat sonra yeni.
Çünkü ekmek arası küp yemiyorlar.
Tamam, yirmi altı saat sonra yenisi geliyor zaten. Karı kıyafeti. Ben ne yapacağım? Her zaman ne diyoruz biz?
Baba bir de de.
Cinsiyetimizi seviyoruz. Borcumuzu ödüyoruz. Doğru mu?
Yes.
Evet.
Acaba elmas mı yüklesek acaba?
Evet.
Bunun daha on üç günü varmış. Bunu alırız. Başka bir videoda alırız. Doğru mu? Bu da doğru.
Doğru. Belki bu bebeğe video gelir.
Atölyeyi aldık.
Hiç belli olmaz.
Atölyeyi aldık. Hoş oldu.
Katana.
Katana'ya paramız kalmadı. Dur abi bekle. Şu mevcut emmimi alak. Pedi de alak. Onayla. dokuz elmas mıydı la? He, dokuz da başlıyor. Belki bir tane çeviririk. Abi bir daha çevir. Aha, on dokuz elmas tam sıfır.
Tamam tamam.
Tam sıfırda kalıyor.
Baba ben de çıkartayım ya. Ver baba, ben onun taktiğini biliyorum.
Ben çıkarayım. Ben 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 ben.
Peki. Hızlı bir soru soruyorum Mustafa. Sana soruyorum. Bilirsen sen yaparsın, bilemezsen bu yapar. Tamam mı?
Ama hile var.
Tamam, Hatice'ye soruyorum. Hızlı soru. Bilirsen sen yapıyorsun, bilemezsen bu yapıyor. Tamam mı? Azıcık şu kamera kadrajına gel. Sorum geliyor. üç, iki, bir. Bir elde kaç parmak var?
Beş.
Bildi vallahi.
Ya ben hayır hızlı dedim ama o yavaş dedi.
Bir elde beş parmak var. Doğru söylüyor.
Saymam saymam abi.
Sor, <laughs> bildi mi? Sana da aynı soruyu soracaktım.
Taktiğini biliyorum. Çıkmayacak ha. Ah şanssız.
Çıkmasın. Çıkmasın. Oh mis.
Şanssız.
Eline sağlık kızım. Tam aradığım silah kutusu geldi. <laughs> Al bak silah da verdi içinden yedi günde. Gördün mü? Sen gitseydin, sen gitsen mama.
Ya ben bunu çıkartacaktım ama. Ya mama kaldırmışım baba.
Elmasa bak sıfır. Arkadaşlar yıllar yıllar sonra bu babanın elması sıfır. Bugünlerde görecek miydik Mustafa?
Evet.
Gördük.
Arkadaşlar bu arada demeyi unuttum. Ben shorts videosu çekiyorum. YouTube kısa videolar shorts. Tamam mı? Size zahmet olacak ama bir de onları beğenseniz ya. Bir de onları izleseniz. Ne olur ki ya? Elinize mi yapışır la? Oraya bir kalbe basmak zor mu la? Hadi yorum yapmıyorsun. Geçtim. Canın sağ olsun. Hadi abone olmuyorsun. Geçtim. Canın sağ olsun.
Like atmıyor.
La bari bir tane orada short videolara git de bir kalbe bas ya. Vay.
Bak bu baba abiniz sizin için çok uğraşıyor.
Ne yapıyor mesela uğraşıp da Mustafa? Çok da uğraşmıyorum yani. Geliyor oturuyor beraber video çekiyor.
Video.
Uğraşımız bu.
Babamın canını almak istiyorum video çekmek için.
Şimdi Mustafa ile arkadaşlar biz V S atacağız.
Hmm.
Kısa kısa V S'ler. Büyük ihtimal bu videodan önce onlar yayınlanacak. Mustafa'ya şimdi rest in peace yapacağım. Onu sanal aleme göndereceğim.
Ben de de.
Ya baba.
Ben de de.
Ay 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 ay.
Güzelmiş ha geldi.
Mustafa sen hiç oyuna, oyunun getirdiği her şey güzel oğlum sana.
Dinle benim hesabıma video çeksin.
Aa bak süresi dolmuş gördün mü? Sen hesaba niye video çekeyim oğlum? Tümünü alayım hadi. Şunu da alayım hadi. Ne geldiyse hiç anlamadık da. Hadi sallanma kızım, videodayız farkında mısın?
Baba ben de yapacağım.
Kızım yapacak bir şey kalmadı.
Bak şu ne?
Ne ne oğlum?
Yok onu değil Mustafa'nın sana.
Şu mu?
Hatice'nin en bayıldığı şey slime.
Balon. Ters halka. Kafa üstü çakıl.
<laughs>
Çakıldı. Oo, erkeğim benim. <laughs> Dönüyor kafasının üstünde. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Elinize sağlık izlediğiniz için.
Gözünüze sağlık denir baba.
Gözünüze sağlık denilmiş. Gözünüze sağlık izlediğiniz için. Kulaklarınıza sağlık dinlediğiniz için. Göre göre dinleyin, duya duya izleyin bize. Doğru mu?
Elinize sağlık like attığınız için.
Elinize sağlık like attığınız için. Barna, barnağınıza sağlık abone olduğunuz için.
Beleş abone olduğunuz için.
Parmaklarınıza sağlık yorum yaptığınız için. Yapacağınız bir şey varsa arkadaşlar o da şu olsun. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Biz gene burada olacağız.
Goodbye.
Seviliyorsunuz. Hem de aşırı.
Goodbye.
Bye bye happiness.